Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle e, çiğ köfte tabağı yapacağız. Nasıl yapılır, nasıl edilir göstereceğim. Şimdi çiğ köfte tabağımız burada. Limonumuz burada. Çiğ köftemiz burada. Şimdi ilk önce e, çiğ köfteden başlıyorum. Evet, bir dakika, tamam. Böyle çok almıyoruz. Çok almıyoruz böyle. Bakın böyle hafifçe sıkıyoruz, tamam mı? Ama çok hafif değil. Çok hafif değil. Böyle bak, böyle sıkıyoruz bak, hafifçe bak. Nasıl oldu? Şekil şekil, tamam mı? Şu an iki tane oldu. İki. Şimdi arkadaşlar iki tane oldu ya. Tabağı e, kenarlarını yuvarlak edip dolduracağız. Şimdi ama ortasını doldurmayacağız. Ortası hariç. Ortasına limon katacağız. Bakın şimdi. Bakın böyle böyle oldu bak. Anladın? Oldu. Kaç tane oldu? Üç. Değil mi? Bak üç tane. Bir tane daha alıyoruz. Onda dört tane olacağız. Dört, dört tane. Anladınız mı? Şimdi mi anladınız? Şaka. Bakın bu böyle hafifçe böyle sıkıyoruz. Sıkı, sıkıyoruz. O tabağımızı katıyoruz. Bakın böyle ben kenarlara katıyorum bakın. Ortaya katırmıyorum. Hayır. Hayır. Kenarlara katıyor muyum? Evet. Çünkü e, Şanlıurfa'nın tabağına kenarlarını katılır, ortasına limon katılır. Ben de o, ondan öğrendim. Küçük A filminden falan öğrendim. Videolardan öğrendim. Kaç tane? iki, dört, beş. Bakın beş tane oldu. beş tane oldu. Ee, abone olmayı unutmayın. Bu bölüm falan değil. Birinci bölüm falan değil. Aynen böyle sıkıyoruz. Tabağımıza katıyoruz. Bu da benim kuzenim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Seyircilerimize bir şey söyleyebilirsin. Önemli değil. Kaç tane oldu? iki, dört, yedi, beş, sekiz, sekiz tane oldu. Bakın inan-, inanmıyorsanız. Ortasına limon katıp kenarlarına limon sıkacağım. Tamam mı?
Buraya dökmüşsün.
Ee, bir şey olmaz. Böyle hafifçe sıkıyoruz. Dö- dökülmesi önemli değil. Böyle. Eğer su dök-, dökülürse önemli değil arkadaşlar.
Ee, şimdi böyle kaç tane oldu? iki, e, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yani dokuz tane oldu şu an. Evet. Şimdi iki tane daha lazım herhalde. Bilmiyorum, tam bilmiyorum da. İki tane daha lazım. Hemen şöyle şöyle hafifçe bakın. Hafifçe böyle sıkıyoruz. Ve böyle. Tamam. Son bir tane kaldı. Son bir tane. Ortasına ya iki sığacak ya bir sığacak. Ama ilk önce limon sıkmam lazım. Ha tamam. Bir, bir tane eksik tamam. Üç taneymiş. Sonra cidden size göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu. Böyle bakın. Şimdi böyle. Az hafifçe sıkıyoruz. Çok hafif, çok hafifçe sıkarsak olmaz. Çünkü yuvarlak olur. Bakın tabağımızın ortası boş kaldı ve çok güzel oldu. Şimdi ortasına limon katacağız. Bir tane sığıyor mu? Ee, iki tane sığıyor mu? Sığdı. İki tane sığdı. Tamam. Bir dakika. Bakın nasıl olmuş. Abone olmayı unutmayın. Sizin için yaptım bunu. Şimdi buradaki limonu alıyorum. Çiğ köfteye zarar vermeden. Aldım. Bak aldım, bir tanesi yok değil mi? Etrafı, etrafına sıkacağım. Bakın şimdi. Etrafına sıkacağım. Hop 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 hop. Şanlıurfa'nın meşhur yerinin çiğ köftesini yapıyorum. Şu an ben Şanlıurfa değilim. Eğer çiğ köfte istiyorsanız Şanlıurfa'nın çiğ köfte yerlerine gidebilirsiniz. Bizim evde fazla kalmıyor. Az, az kişi anca yeter. Ve bu limonu atıyorum. Gereksiz kaldı çünkü. Şimdi çiğ köfte yapmamız bitti. Bakın şimdi. Çiğ köfte nasıl olmuş? Ben yemeyeceğim. Bunu başkası yiyecek. Ben aşçıyım. Ben aşçıyım. Aşçılar yemek yemez. İşi yani öğle yemeğe geldiği zaman e, yiyebilirler. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. E, bunu herkese yayınlayacağım. Bay bay.